Zamanda vlog çekmiyorum ki şuraya değil şuraya bakacağımı unutmuşum. I'm back bitches. Niye yoktum? Niye şimdi geri geldim? Ben de bilmiyorum. Çok iyi bir dönemden geçmedim bu sene. Geçen kış. Gerçekten çok ağır bir depresyon sürecindeydim ve bilinmeyen bir sağlık problemim vardı. Bunlar tamamıyla psikolojimi kötü etkiledi. Yani kendimi bir yerde görmek istemiyordum. Instagram'a da çok fazla aktif değildim. Son böyle 5 aydır falan kendimi topladığımı söyleyebilirim. Ama işte YouTube'a dönmek daha da zorlaştı. Çünkü normalde ben hep YouTube yapıp Instagram'ı daha arka plana atardım. Ama o süreçte hep Instagram'a yoğunlaştığım için ve oradaki kitlemi de arttırdığım için ve artık bir nevi Instagram'a benim işim olduğu için daha çok abanmaya başladım. Orada çektiğim Reels'lar da benim işte 2 saatimi vesaire aldığı için hem Reels'lar hem diyetisyen olup her gün danışan almak vesaire yetiştirememeye başladım. Belki bahane gibi geliyor olabilir size. Belki benim için de bir bahaneydi bilmiyorum ama gerçekten yetişemedim. Yani sosyal hayatım, psikolojim, ev hayatım, işte ne bileyim iki işimle beraber şey yapmak biraz bana fazla geldi. Yani alışamadım. Şimdi alıştım mı diye soracak olursanız hayır, yine alışmadım.
Hatta artık daha çok zorlandığımı söyleyebilirim ve daha çok zorlanacağımı da söyleyebilirim. Çünkü 10 Ekim'de yüksek lisansa başlıyorum. Tekrar <laughs> eğitime başlamış oluyorum. Ve şu an haftanın bir gününü full okula ayırmak ve her hafta makale tarayıp onunla alakalı sunumlar yapmak, haftanın 5 günü aktif danışan almak, çekim yapmak ve işbirlikleri yönetmek benim için birazcık zor olacak. O yüzden YouTube'u hiç katmak istemiyordum. Ama daha sonra şunu fark ettim. Daha doğrusu sizin mesajlarınızla fark ettim. Şimdi ben zaten çok istiyordum bunu ama sizin de bu kadar istiyor olduğunuzu bilmek bana biraz daha böyle motive oldu diyebilirim. Nerede peki bu vlogu çekmeye karar verdim? Dün gece yatmadan önce birkaç tane kızın vlogunu izlediğimi fark ettim ve vlog editlemeyi çok özlediğimi hissettim. O kadar uzun zamandır sadece Reels editliyorum ki 60 saniyelik ve dikey videolar. Benim YouTube'da bir şeyleri editlemek, ona göre bir edit tarzı oluşturmak falan filan bunları çok özlediğimi fark ettim. Ya da her şeye geçtim, sizinle sohbet etmeyi daha çok özledim. Yani hani YouTube'daki kitle çok daha farklı ve Instagram'daki hesabım büyüdükçe olan kitlenin acımasızlığı daha fazla artmaya başladı. Tabii ki sosyal medyada olduğumuz sürece acımasızlık, linç vesaire hep olacak ama buradaki ana kitlenin insanı anlayan ve daha konuştuklarına dikkat eden bir kitle olduğunu farkındayım. Söylediği şeylerin başkalarını incitebileceğinin farkında olan bir kitle var YouTube'da. Yani ben öyle görüyorum. O yüzden dedim ki Başak başlamazsan hiç başlamaz. Şu an çekmeye başladım. Kaç gün çekerim? Ne zaman atarım bilmiyorum. Her hafta eskisi gibi atamayabilirim. 2 haftada bir, 3 haftada bir, belki bir ayda bir. Ama ne olursa olsun en az 10 dakikalık bir video atmaya çalışacağım. Şu anki hedefim bu videonun en az 10 dakika olması. Neden 10 dakikayla kısıtlıyorum kendimi onu da söyleyeyim. Editlemesi daha kolay olsun ve daha çok motive olayım size video atmak için. Umarım bu videoyu da izlersiniz. Eskilerden kim kaldı, takip edenlerden kalan olur mu, izler misiniz bilmiyorum. Ama izlemezseniz de sorun değil. Çünkü ben bunu sevdiğim için yapmak istiyorum artık. Yani YouTube benim için tamamen bir böyle bir safe place, anlatabiliyor muyum? Bugün kameramı çıkardım. Böyle kendimi çekiyorum. Çok garip geldi. O kadar uzun zamandır yapmıyormuşum ki. Hem garip hem iyi geldi. Bir de hayatımda olan biten her şeyi artık Instagram'daki böyle 60 saniyelik videolara sığdırmaya çalışıyorum. Sizinle benim aramı biraz uzaklaştırdığını fark ettim. Yani hani ben hep böyle biraz da detay vermeyi seven ve açıklama yapmayı seven biriyim ve şu an bunu yapamadığım için biraz kendimi rahatsız hissediyorum. Hani sanki size eksik bilgi veriyormuşum gibi <laughs> geliyor. Şu an çok eksikmişsiniz gibi geliyor hayatımdaki her olayda. Artık bunun olmasını istemiyorum. Bu arada ek olarak kilo verdim. En son 82.8 mi buçuğum ne görmüştüm. Şu an kaçım bilmiyorum. Yarın sabah tartılacağım. Bayağıdır tartılmıyorum. Bir ay falan olmuş olabilir. En son 68 küsürde falandım. Ama işte sonrasında İtalya'ya gittim. Bayağı yedim. Bayağıdır dikkat etmiyordum ve 2 haftadır falan spor yapmıyorum. Yani ya 67 çıkarım ya 68 çıkarım gibi geliyor. Ama bugün beni çok sevindiren bir olay oldu. XS taytıma girdim. Amaç XS ve small olmak değil benim için aslında. Artık tamamen o beden algımı bir kenara bıraktım. Yani eskiden hep bir takıntım vardı. Her kıyafetim small olmalıymış gibi. Şu an bana ne oluyorsa, ne benim üzerime daha iyi duracaksa onu alıyorum. Small da var artık dolabımda, medium da, large da. Ki olması gereken bu. Hepimiz insanız, kilo alıp verebiliriz. O yüzden Sadece small'larla olması, dolu olmasına gerek yok. Neden XS tayt aldığıma sevincime geleyim? Kilo verdim ve eski kıyafetime girebildiğim için mutluyum sadece. Bu kadar. <laughs> Yarın sabah sporum var. Ardından caddeye gideceğim arkadaşım Barkın'la buluşmaya. Yazlıktaki vloglarımdan tanıyor olabilirsiniz. Oradan cilt bakımına geçeceğim. Oradan eve geleceğim. Çünkü cumartesi günü aldığım fonksiyonel tıp eğitiminin sınavı olacak. Ona gireceğim. Öyle yoğun bir hafta olacak. Sizi de buraya sabitlemiştim. Şimdi bu akşam böyle kapatacağım. Sizinle hiç konuşmadan kapatmak istemedim. Ay, uyuyamadım. O yüzden sabah bir de 8.30'da kalktım sporum olduğu için. Cilt bakımında kadın yüzümü böyle böyle masaj yaparken, maskeler yaparken içim geçiyordu. Ve cildim şu an çok kötü ve çok kızarık bir durumda. Size bu halimi göstereceğim. Bakın, görüyor musunuz şu kısmı? O kadar çok ilaç kullanıyorum ki. Cildim böyle bir hafta çok güzel, mükemmel ama bir hafta gerçekten bok gibi oluyor ve şu an yani bugün o bok gibi olduğu günlerden bir tanesi. Mesela dün hiçbir şey yoktu. Dün bebek gibiydi. Bugün böyle. Tamam, gece birazcık oynamış olabilirim. Bir de şimdi cilt bakımında sıkma işlemi yaptılar ya. Sıkma işleminden dolayı da çok kızarık şu an. Yatıştırıcı vesaire falan bir sürü şey kullandılar ama ben yine de böyle bir çok şey hissediyorum cildimi. Kıpkırmızı hissediyorum. Hatta dedim ki acaba dedim size bu halimi göstermesem mi falan diye düşündüm. Daha sonra dedim ki Başak, YouTube'un ne demek olduğunu biliyorsun. Her şey şeffaf. O yüzden sizden saklayacak bir şeyim yok. Size bu akşam demiştim ya belki hastanede bitirebiliriz günü diye.
Babam Berra'yı almaya gelecekmiş. Berra hafta sonu Gebze'ye dönecekmiş. Yani hafta sonu evde tek başıma kalacağım. Buna hem sevindim hem üzüldüm. Berra'yla yaşamayı çok seviyorum ama yalnız kalmayı da çok seviyorum. Ve son bir haftadır birlikteyiz ve ben tüm yaz boyunca 3 ay boyunca evde yalnız başıma kaldığım için Berra daha bu hafta yeni geldi. Yani ikimiz son bir haftadır aynı evde yaşıyoruz. O yüzden bir yalnız kalmayı bir özlediğimi hissettiğim bir gündü dün gece. O yüzden Berra'nın bugün gidecek olması, benim 2 gündür yalnız kalacak olmam bana da birazcık iyi gelecek diye düşünüyorum. Bir şey yapacağımdan değil, muhtemelen eve takılırım. Film izlerim, uyurum veya edit yaparım. Sadece abla olarak böyle kardeşim evdeyken hep böyle bir şey yapmam lazımmış gibi hissediyorum. Ablalar beni anlayacaktır biliyorum. Böyle hep böyle bir şey yapmam gerekiyormuş, bir sorumluluğum varmış gibi hissediyorum. Aslında öyle değil yani. Aslında çoğu zaman Berra da bana bakıyor. Ama sanırım bu içten gelen bir duygu. Neyse, büyümüşüm. Vallahi büyümüşüm. Haftaya kutlu doğum haftası arkadaşlar. 27 Eylül arkadaşım Ceyda'nın doğum günü partisine gideceğim. 28 Eylül Berra'nın yani kız kardeşimin doğum günü partisine gideceğim. 29 Eylül arkadaşım Sude Yörük'ün doğum günü partisine gideceğim. O günleri size vloglayayım mı ne dersiniz? Ben bilemedim, böyle bir yorulur muyum yorulmaz mıyım veya böyle doğum günü partisine gitmek 3 gün üst üste izler misiniz? <laughs> O yüzden çok arafta kaldım. Yorumlara yazın düşüncelerinizi, ona göre çekerim ben de haftaya. Bu videoyu bekletmeyeceğim. Pazar günü saat 12'de siz bu videoyu izliyor olacaksınız. Yani sizin şu an izlediğiniz zamanı söylüyorum size. 22 Eylül Pazar günü şu an olduğunu düşünüyorum bu izlediğiniz videonun. İzleyeceksiniz. Ve ben artık düzenli video atacağım. İnanıyorum ya. Neyse eve gideyim. Berra dün akşam midesi kötü olduğu için çorba yap. Bir çorba içeyim. Bu akşam hiçbir görevim yok ama yarın sınavım olduğu için eve gideyim.